Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Solano Coin Teknik Analiz incelemesinden herkese iyi akşamlar. Açıklama kısmında bulunan Twitter, Telegram ve İnstagram kanallarımı takip etmenizde fayda var. Burada yapmış olduğum yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Evet, Solano'ya baktığımız zaman daha önce biliyorsunuz analizini yapmıştık ve Solano'nun iki yüz dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar yapması gerektiğinden bahsetmiştik. Eğer iki yüz dolar seviyesi üzerinde kapanışlar yapabilirse Solano'da çok farklı rakamları dört yüz beş yüz dolar hatta sekiz yüz dolar rakamlarını bile konuşuyor olabiliriz. Ama bu bölgenin üzerinde kapanışlar yapması lazım. Tabii ki şöyle bir algı oluşmasın, bu bölgenin üzerinde kapanış yapmadığı sürece, yani iki yüz doların üzerinde kapanış yapamadığı sürece Solano'da dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz Ocak ayında bir dolar olan coin şu an için yüz yetmiş beş iki yüz dolarları gördü. Burada şu bölgede bir yükselen takoz var. Biliyorsunuz arkadaşlar, yükselen takozlar genelde kırılımları aşağı doğru olur ama tabii ki yukarıya doğru da kırılımları olur. Şu an için baktığımız zaman Solano yüz yirmi bir dolar destek seviyesinden geri dönüş yaptı ve şu an için hedef olarak iki yüz dolar seviyesine doğru yükseliş hareketini devam ettirecek. Önümüzdeki günlerde tabii ki bu seviyeye kadar çıkabilir mi? Hemen şuradan bir rakam düzeltelim arkadaşlar. O rakam iptal olmuş. Evet, şöyle düzeltelim. Evet, yakın vade destek olarak yüz altmış bir dolar seviyesi arkadaşlar. yüz altmış bir dolar seviyesinin üzerinde kaldığı sürece nereye kadar? iki yüz dolar hedefidir ve bu bölgenin bu bölge önemli bir direnç noktası. Eğer ki bu bölgenin üzerinde kapanışlar yapamaz ise tabii ki artık iki yüz dolar değil sadece, bakın burada iki yüz dolar, fakat bu bölgeden gelen, özellikle bakın buradan gelen bir yükselen bir trend var. Dolayısıyla bu trendin üzerine çıkması gerekiyor. Solano'nun çıktıktan sonra ve üzerinde kapanışlar yapması gerekiyor arkadaşlar. Bu seviye üzerinde kapanışlar yapması lazım. Tabii ki bir günlük iki günlük değil. Bu bölgede artık kalıcı olması lazım. Nasıl yüz yirmi dolar yüz otuz dolar seviyesinde kalıcı olabiliyor ise bu bölgelerde de kalıcı olması lazım ki Solano'nun yeni tarihi zirvelerini görebilelim. Şu an için dikkat etmeniz gereken nokta arkadaşlar bu bölge. Bakın iki yüz dolar seviyesini kırdıktan sonra bu seviye iki yüz yirmi beş dolar seviyesi. Bu kanalı mutlaka takip etmemiz gerekiyor. Eğer ki bu kanalın üzerine çıkamaz isek buraya kadar yükseldi. Buradan tekrar geri geldi. Eğer burası kırılırsa o zaman sıkıntı arkadaşlar. Çünkü geçmiş fiyat hareketlerine baktığımız zaman Solano bakın bu şekilde sürekli bir yükseliş devam etmiş. Buraya kadar inme durumu olabilir arkadaşlar. Onun için tabii ki buraya kadar indiği zaman yine yüz altmış, yüz elli, yüz kırk dolar fiyatlarına düşecektir belki ama uzunca bir zaman alacaktır arkadaşlar. Onun için Dikkat etmenizde fayda var. Çok yükselecek, artık buradan yukarıya gidecek diye bir algıya kapılmayın. Belli dirençlerin geçildikten sonra bu işlemler gerçekleşebilir. Dolayısıyla şu an için iki yüz dolar seviyesinin, özellikle buradaki iki yüz yirmi beş dolar seviyesinin üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. En azından iki hafta, bir hafta, iki hafta veya dört gün, beş gün, altı gün, yedi gün üzerinde kapanışlar yapması gerekiyor. Peki buranın üzerinde kapanış yaptığı Solano kapanış yaptıysa nereye kadar gidebilir? Hemen ona bakalım isterseniz. Hemen şu bölgeyi kaldırdığımız zaman bakın zaten şöyle grafiği incelediğimiz zaman grafikte şöyle bir durum var. Bakın burada bir fincan yapıp burada da bir kulbunu yapıp burayı kırabilir arkadaşlar. Yukarıya doğru gitmek isteyebilir. Eğer yukarıya doğru gider ise buradaki kanal genişliği kadar, kanal yüksekliği kadar yukarıya gitmek isteyecektir. Solano önemli altcoin'lerden bir tanesi. Onun için yükselişi gayet normaldir arkadaşlar. Şöyle aldığımız zaman da bakın bu bölgeden şu an için Solano'nun B dört, şöyle bakalım arkadaşlar. Buraya göre üç yüz altmış dört dolar seviyesi. Yanlış almayalım arkadaşlar. Hemen şuradan tekrar kanal boyunu alalım. Kanal boyunu aldığımız zaman logaritmik grafik olduğu için tabii ki üç yüz yirmi altı dolar arkadaşlar. Buradan tabii ki buradaki e, seviyeyi alırsak, buradaki çanağın e, derinliğinden bir Fibonacci çekersek hemen bakın bu bölgeden aldığımız zaman da bize yaklaşık altı yüz dolar formasyon hedefi olabileceğini gösteriyor Solano. Onun için bu seviyelere, yani dört yüz, beş yüz, altı yüz dolar seviyelerine yükselişin olabilmesi için Solano'nun bu seviyelerde kapanışlar yapması gerekiyor. Onun için şu an için kısa vade hedef iki yüz dolar ve iki yüz yirmi beş dolar hedefidir. Ama bu bölgeden muhtemelen satış yeme durumu olursa tekrar buradaki desteğe kadar çekilme durumu olabilir arkadaşlar. Şu an için Solano tarafında söyleyeceklerimiz bunlar. Destek noktasından bahsetmiştik. yüz altmış bir dolar şu an için yakın vade destek olarak takip edeceğimiz nokta arkadaşlar. Solano için söyleyeceklerim şu an için bunlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.